Çok enteresan bir videoyla karşınızdayız. Çok enteresan görüntülerle karşılaştık. Gördüğümüz görüntünün ne olduğunu bilmiyoruz. Ama çok enteresan olduğunu söyleyebilirim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kamber Gonya.
Ben Atakan Şavak. Ben Mehmet Özsel.
Acemi Fenomenlere hoş geldiniz. Geçen haftaki videomuz çok eğlenceli bir videoydu. Abone olanlara, beğeni atanlara çok teşekkür ediyoruz.
İstanbul sokaklarında gezerken bir kiliseye rastladık. Kilise olduğunu da bilmiyordum daha önceden. Geçerken gördük. Yani terkedilmiş bir ev sandık. Ama kilise olduğunu öğrendik. Buraya girmeye çalışacağız. Bugün kapılar kilitli. Kırarak girmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bizi izleyin. Takipte kalın.
Burada birkaç tane kapı var. Şurası zaten demir kapalı. Bak orayı da göstereceğim biraz sonra. Burası tam içeri mi açılıyor bilmiyorum ama zaten kilit var bak yakından. Bayağı kilit var. Şurada da biraz eski bu. Şurada bir tane kapı var.
Kilitli bir kapı olduğunu bilmiyorum ben.
Kaynak yapılmış.
Evet.
Baksana. Kaynaklı yani kapı.
Belki buradan bir video alabilir miyiz?
Ama bana sorarsanız bence biz buraya giremeyiz arkadaşlar. Bence çok riskli.
Burada da zaten demir var.
Demir var ve şu yazıyı da çekersen daha netlik kazansın. Ben buraya girmem yani.
Bu kilitli bir kere. Buradan giremeyiz.
Bir kere bu kapıdan gireriz işte. Biz bunu diyoruz abicim, bak gel. Bak burası paslanmış bir yer, anladın mı? Bak bak. Ben bunu elimle açarım, elimle elimle.
Göster orayı.
Burası elle açılır, elle. Yemin ediyorum elimle açarım burayı.
Ee, burayı incelemek istiyoruz. Ama e, şöyle kamera gelirsen benle. Kamera gelirsen ben. Ee, eski tarihli kapıları var.
Evet.
Ee, aslında korktuğumuz tek şey içeri girmek değil. İçeri girmekten kesinlikle korkmuyoruz. Ancak özel mülktür diyerek içeri girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Bu yüzden e, tamam içeri çok çekmeyelim. Ses geldi.
Evet.
Ses geldi. Mehmet ses geldi Mehmet.
Ses geldi.
Duydun mu? Duydun mu benim duyduğumu?
Evet. Evet.
O aralıktan baktık ya orası.
Videoda var zaten bir bölümünde.
Yok çok ciddiyim, oradan ben orayı tanıtırken özel mülktür derken bir ses geldi. Ben buna eminim yani.
Evet, bu camdan içeri gözükebilir mi? Alabilir miyiz bilmiyorum ama.
Sen bizi çek, bizi çek.
Ha, arka.
Böyle şerefsiz olmaz ama taş falan ne abi?
Abi niye taşıtıyorsun?
Abi kim taş attı ya?
Yapmayın arkadaşlar.
Abi Allah için kim taş attı doğruyu söylesin. Bak bunun şakası olmaz, kilisedeyiz şu an.
Ben kameranın önündeydim ben zaten, salak mısın?
Ben video çekiyordum zaten, beni gördünüz. Ama size bir şey duydum dedim ben. Bir şey geldi, ben duydum.
Ben.
Allah kahretsin ya.
İnanamıyorum.
Gerçekten çok korktuk. Burası terkedilmiş bir kilise.
Gitme gitme ya, yürü.
Abi son bir kez girmek istiyorum ben ya.
Bak zaten istesek de giremeyiz oraya. Çünkü bütün kapılar kapalı.
İçeride belki daha farklı olaylar yaşayacağız. Ben kabul edemem yani.
Olmaz yani, ben kabul etmiyorum.
O riski alamam şu an.
Şu anda siz öyle şey falan korktunuz morktunuz diye giremiyorsunuz. Zaten hazırlıksız da geldik.
Ya bilmiyoruz hiçbir şey.
Bilmiyoruz, ne olduğunu sormuyoruz. Ee, acaba açsak falan bir şey olur mu ya? Çünkü yan taraf karakol direkt.
Bak yan tarafı karakol bırak ve uyarı var.
Evet. Hayır üstümüze üstümüze düşer.
Özel mülktür girilmez. Her yerde uyarı var ama zaten baktığın zaman da zaten ürpertici bir yer.
Abi bu hareketten sonra
Dış, dış görünüş. Kapıları olsun demir.
Oğlum benim Sarıyer'de her yaz denize girdiğim yerde de burada denize girmek tehlikeli, yasaktır yazıyor.
Ben onu, on, hayır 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 tehlikeli yasaklardan bahsetmiyorum.
Millet plajda dolu çünkü.
Kapıya böyle bir tekme vursan girebilirsin. Yani.
Ee,
Yani.
ben size bırakıyorum abi.
ne olacak ki?
Yani ne olacak ki, bırakalım arkadaşlar, şu an mantıklı konuşalım.
İstiyorsanız girelim, benim için fark etmez.
Ben girmem. Yine söylüyorum girmem.
Yok abi ben de girmem.
Şöyle bir şey yapalım. Şu anda çok uğraştık. Burası eski bir mekan. Yani yarım saattir buradayız. Bir şeyler yapıyoruz bilmem ne.
Bu videoyu atalım. Tamam mı? Zaten e, girmiş tanıtmış olduk vesaire.
Evet, evet.
Nerede girişleri var baktık. Buraya gireriz. Bak o kapı kilitlediğin zaman zaten direkt açılacak. Girdiğin zaman zaten tahta onun o şeyi takarsın oraya tekrar. Hiç girilmemiş gibi olur ama sessiz bir şekilde gireceğiz. Sıkıntı yok.
Gireceğiz yani.
Hayır. O kadar geldik, video çekiyoruz. Girelim bence. Bir bakalım ne olacak ki? İçeri bir girmiş olalım.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Biraz önce biliyorsunuz içerinin videosunun görüntüsünü ben alıyordum. Şu an biraz konuşmakta zorlanıyorum. Ses geldiğinden dolayı tekrar inceledik biraz önce, baktım. İçeride garip bir cisme rastladım.
Bak.
Belki biz o stresle gördük o.
Yani şu an şok etkisinden dolayı giremiyoruz yani.
Aynen.
O yüzden.
Yani o görüntüden sonra ben e, giremeyeceğim ama görüntüyü biraz inceleyeceğiz. Daha sonra e, tekrardan gireriz.
Biliyorsunuz yani içerideki videoyu ben çekiyordum. Hani ben ilk de baktığımızda hani aranızdan birinin taş attığını zannettim ama içeride gerçekten o görüntüyü gördükten sonra videoyu incelerken yani abi ben oraya girmem yani.
Bir daha hayatta yani.
Tekrardan şöyle yaparız. Şimdi sıcağı sıcağına bu görüntüyü görüp işte biraz da korku var vesaire. O yüzden e, biraz sıkıntı girmemiz. Çünkü gerçekten korkutucu bir görüntü. Tekrardan bir girme kararı alırız. Oraya gireriz bir şekilde.
Biraz geçmesi lazım gerçekten, bu psikolojinin düzelmesi lazım.
Şu an o anın etkisiyle abi.
Psikoloji o kadar o kadar. Şu anda e, e, değil ama oraya girmek için özel bir e, video ayıracağız. İçeride her yeri ayrıntısına kadar çekmeyi planlıyoruz. Dediğim gibi böyle çok da böyle terkedilmiş bir kasabada vesaire değiliz yani. İstanbul'un
Tam
Şehrin
göbeğinde bir yerdeyiz.
göbeğindeyiz.
içindeyiz, evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Videonun devamı gelecektir. Sağlıcakla kalın.